80'lerde hep sokaklardaydık. Evimiz akşamları uyumak ve yemek yemek için gittiğimiz bir yer gibiydi. Sokaklarda sosyalleşirdik. Sokaklarda yaşardık hayatı. 90'larda ise sokaklar saltanatını yavaş yavaş televizyonlara kaptırmaya başladı. Evlere yavaş yavaş ikinci televizyonlar giriyor. Yeni yeni televizyon programlarının, dizilerin bağımlısı olup evlerde daha çok zaman geçiriyorduk. Bilgisayarlar henüz pek işimize yaramıyordu ama çok yakında hayatımıza girecek olan internetle birlikte yepyeni bağımlılıklarımız olacaktı.
Aret abi, Aret abi, stüdyo tamam abi. Patlatıyoruz şarkıyı. Pop listelerine ilk sıradan gireceğiz abi. İlk sıradan gireceğiz. Hadi ya. Gerçekten. Kutlarım, tebrik ederim. Gel öpeyim.
Televizyon dizileri gibi pop müzik ve pop kültürü de iyice hayatımıza girmeye başlamıştı. Her gün yeni şarkılar, yeni şarkıcılar çıkıyor, gençleri peşinden sürüklüyordu.
Evet. Çok güzel yaptınız. Çok, çok güzel döndünüz. Ne yapıyorsunuz lan siz? Evet. Hadi işinin başına.
Dans bu ya.
Ya bak seni de söylerim Mustafa'ya ha.
Ama ya sanatı engelliyorsun.
O lahanaları var ya, o lahanaları alırım seni sarmalarım. Seni sararım lahanaya. <laughs> Oynuyormuş, böyle böyle oynuyor.